Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Flag Network Airdrop kampanyasından bahsedeceğim arkadaşlar. flag network nokta finance sitesinden gerekli detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Airdrop'a katılmak için mutlaka referanslı bir linkten kayıt olmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına referanslı bağlantıyı ekleyeceğim. Bu linke tıklayarak e, Flag Network sistemine bağlanabilirsiniz. Detaylı bilgiyi de siteden alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Açıklama linkine tıkladığınızda bizi direkt e, dashboard'a gönderecek arkadaşlar. Buraya bir e, cüzdanla bağlanmamız gerekiyor. MetaMask ya da e, Wallet Connect üzerinden Trust Wallet cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Ben işlemleri MetaMask cüzdanımla gerçekleştirdim. Hemen MetaMask cüzdanımla sisteme bağlanıyorum. on bin, on bin adet FLAG token bize hediye ediyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Birazdan bu tokenin değerine de CoinMarketCap üzerinden bakacağız arkadaşlar. Evet, sisteme ilk girdiğimizde karşımıza bakın şu şekilde bir ekran geliyor ve şuradaki dört tane görevi yapmamız gerekiyor. E, Flag Network'ün Telegram kanalına katılmamız gerekiyor. Ve bir de duyuru e, kanalı var. Ona da katılmamız gerekiyor. İki tane Telegram görevi var. İki tane de Twitter görevi var. E, buradaki görevde de Flag Network'ün Twitter e, kanal sayfasını takip etmemiz gerekiyor. Ardından da e, sabitlenmiş e, tweet'i retweet yapmamız gerekiyor. Yalnız şu hashtagleri kullanmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Çünkü paylaşımlar manuel olarak kontrol ediliyor. Hashtagleri kullanmadığınız takdirde e, hediyeyi e, alamayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben tüm görevleri gerçekleştirdim. Görevleri gerçekleştirdikten sonra da e, ilgili claim işlemlerini yapabilirsiniz. E, yalnız ben e, sistemi yaptığımda e, şöyle bir durum vardı. Ben görevleri gerçekleştirdikten bir gün sonra şurada claim butonu aktif oldu ve ben on bin adet token'ı çok küçük bir miktar B N B e, ödeyerek bakın MetaMask cüzdanıma çektim arkadaşlar. E, şimdi size bunu göstereceğim. Bakın burada on bin adet FLAG token'ı ben aldım. Tabii ki de şu anda herhangi bir satım işlemi gerçekleştiremiyorum. Çünkü zaten burada e, gerekli açıklamalar da yapılmış arkadaşlar.
Evet, bakın burada da Mart iki bin yirmi ikiye kadar da herhangi bir satım işlemi gerçekleştiremeyeceğimizi burada belirtmişler. Tam olarak ne zaman satılabilecek? Bunun için de e, Telegram duyuru kanalını takip etmenizi öneriyorum. Burada gerekli bilgiyi vereceklerdir arkadaşlar. Hesapların e, scam olup olmadığını da önleyebilmek için de şöyle çok küçük bir e, şart koşmuşlar arkadaşlar. E, cüzdanınızda bakın şu kadar minimum bu kadar U S D T bulundurmanız gerektiğini söylüyorlar. Çünkü claim yaparken e, bu kadarlık bir kesinti yapılacak. E, açıkçası ben claim yaptığımda çok daha yüksekti e, claim ücreti. Şu andaki ücret çok çok küçük arkadaşlar. E, eğer cüzdanınızda herhangi bir U S D T yoksa da bunu da e, PancakeSwap gibi swap borsalarından ya da çeşitli e, borsalardan e, U S D T olarak cüzdanınıza gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken yukarıda da bahsettiğim gibi bakın şuradaki dört adet görevi yapıp ardından da claim butonunun aktif olmasını beklemek arkadaşlar. Referanslı linkinizi de e, paylaşmanızı öneriyorum. Bakın şurada bir referanslı link var. Bu linki paylaştığınızda da her bir referanstan da size ortalama yüzde on beş airdrop bonusu verecek arkadaşlar. Ben bir kişi referans olmuş. Bakın burada normalde on bin token'ı ben claim ettim. Bakın burada on bir bin beş yüz yazıyor. Yani bin beş yüz, bin beş yüz flag daha var burada. Burada da e, gördüğünüz gibi bir referanstan size de ortalama bin beş yüz flag token daha verilecek arkadaşlar. Bu nedenle referanslı bağlantınızı da paylaşmayı unutmayın. Bilginiz olsun. Eğer sizin referansınız da birisini referans olarak yaparsa da ondan da bakın yüzde on, yani yaklaşık yani bin adet flag token kazanacaksınız. O da birisini davet ettiğinde de yine yüzde beş referans komisyonu alacaksınız. Yani beş yüz adet flag token daha kazanacaksınız. Yani üç seviyeli bir referans sistemi var. Gayet güzel bir sistem. Referans linkinizi de paylaşmayı unutmayın. E, tekrardan belirtiyorum. Cüzdanınızda bakın şu kadar küçük miktarda bir U S D T bulundurmanız gerektiğini de unutmayın. on iki saat içerisinde ilgili kontrollerin yapılacağını söylüyorlar. Bende de yaklaşık on iki saat falan sürmüştü. Ondan da, ondan sonra da e, ilgili claim işlemini gerçekleştirmiştim arkadaşlar. İsterseniz e, bir de Flag Token'ın diğer ayrıntılarına bakalım. E, evet bakın burada bir smart contract adresi var. Bunu kopyalayıp MetaMask'ınıza ya da Trust Wallet'ınıza girip, bu arada Binance Smart Chain ağını kullanmanız gerekiyor. Bunu söylemeyi unuttum. Binance Smart Chain ağına gireceksiniz arkadaşlar. Şuradan Import Tokens kısmına girip buraya da kontrat adresini yapıştırdığınızda bende ekli olduğu için bakın şu anda gözükmüyor ama direkt Flag Token olarak çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer aklınıza takılan bir soru varsa zaten E, buradaki ilgili kısımları okuyabilirsiniz. CoinMarketCap üzerinden isterseniz Flag Token'ın değerine bakalım. E, şuradan tüm zamanları seçelim. Şu anda anlık olarak sıfır nokta sıfır on dokuz altmış dokuz gibi bir değeri var dolar cinsinden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de burada anlık grafiğini gösteriyor ve son zamanlarda da değerlendiğini görebiliyoruz. Yani geleceği olabilecek bir proje. on bin token'da az bir adet değil arkadaşlar. Hemen isterseniz hesaplayalım. Bakın hediye verdiği on bin, on bin token'ı buraya yazdığımızda gördüğünüz gibi yüz doksan altı dolarlık bir değeri var. Gerçekten çok güzel bir airdrop, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. E, peki biz bunu cüzdanımıza çektikten sonra hangi borsalarda satabiliriz ya da ne yapabiliriz diye düşünürseniz şu anda herhangi bir borsada yok. Bir tek PancakeSwap üzerinden bakın Flag V B N B şeklinde isterseniz trade yapabilirsiniz. Ama kısa bir süre içerisinde de airdrop bittikten sonra da, e, çeşitli borsalarda listeleneceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun. Tokenlar geldikten sonra da Mart ayına kadar herhangi bir satım işlemi gerçekleştiremeyeceğimizi de unutmayın arkadaşlar. Evet, airdrop'umuz da bu kadar arkadaşlar. Yakında bakın burada I D O'su ve N F T'si de gelecek. Yani gerçekten değerli olabilecek bir projeye benziyor. Bakalım inşallah güzel, e, seviyelere gelir arkadaşlar. Evet, bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.